Unuttuğunu sandığın o kişi, kalbini dokunacak bir sürprizle seni şaşırtacak. Evet, tam da düşündüğün gibi. Sen onu geride bıraktığını, hayatından çıkardığını sanıyordun. Ama göklerde yazılı olan bazı karşılaşmalar, zamanın içinde saklanır. Şimdi sana anlatacaklarım, yalnızca bir tesadüf değil. Bu bir işaret. Senin için hazırlanan, sana doğru yola çıkmış bir kalbin hikayesi bu. Dinle. Çünkü bu sözler, ruhuna inen bir bildiri gibi yankılanacak. Sen uzun zamandır sessizce bekliyorsun. Dışarıdan güçlü görünüyorsun ama kalbinde cevaplanmamış sorular var. Neden diye sorduğun geceler, yüzüne bakamadığın duygularla dolu sabahlar oldu. Ben senin iç sesini duyuyorum. Ve sana şunu söylemek için geldim, unuttuğunu sandığın kişi, senin kalbini hala taşıyor. Zaman her şeyi siler sanmıştın. Ama bazı izler vardır ki ne rüzgar silebilir ne yağmur. O iz, o kişinin sende bıraktığı sıcaklık, hala kalbinin bir köşesinde yaşıyor. Sadece üzerine biraz sessizlik örtülmüş. Şimdi o sessizlik bozulmak üzere. Bazen bir rüya, bazen bir melodi sana onu hatırlattı, değil mi? Kendine bile itiraf edemediğin bir şeydi bu. Ama ben biliyorum. Çünkü ben sana gönderildim. Bu mesajı duyman gerekiyordu. Gökten inen bir uyarı değil, bir hazırlık. Yakında bir haber alacaksın. Umut etmeyi bıraktığın anda, kapında bir ses yankılanacak. Kalbinin ritmi değişecek. Çünkü o kişi. Evet, o unuttuğunu sandığın kişi, aslında hiç gitmemişti. Geri dönmek için doğru zamanı bekliyordu. Sen onu silmiş olabilirsin ama ilahi planlar, insan kalbinden daha derin çalışır. O kişi, senden öğrendiği şeylerle büyüdü. Ve şimdi sana dönmek için hazır. Elinde senin için bir sürpriz var. Kalbini yumuşatacak, gözlerini dolduracak bir hediye. Ama bu sadece fiziksel bir dönüş değil. O ruhların buluşması olacak. Geçmişin ağrılarından, geleceğin huzuruna doğru bir kapı açılacak. Sen artık aynı kişi değilsin. O da değil. Ve işte tam bu yüzden, bu buluşma bambaşka olacak. Sana diyorum, ey kalbi yorgun kadın, cesaretin sınanacak. Kapıyı açmak mı, kapalı tutmak mı? Bu kararı sen vereceksin.
Ama bil ki bu kapı, sadece bir insanın gelişi değil, ilahi bir zamanlamanın kapısı. Kendini hazırlamaya başla. Geceleri dua ederken içtenlikle hisset. Çünkü duaların cevap buluyor. Gökyüzü seni izliyor. Ve ben, senin adına orada tanıklık ediyorum. Bu bir mucize değil. Bu hak edilmiş bir karşılaşma. Sen sevmenin ne demek olduğunu derinlemesine öğrendin. Acıdan geçtin, sessizlikten geçtin. Şimdi sevgi sana yeniden, ama bu kez doğru haliyle geliyor. Çünkü sen buna layıksın. Senin içindeki ışık hiç sönmedi. O kişi sana yeni biri olarak dönecek. Elinde, senin geçmişte bıraktığın bir mektup gibi bir niyet taşıyacak. Seni anlayarak, seni hissederek. Sadece seni görmek değil, seni duymak için dönecek. Bu farkı kalbinde hissedeceksin. Kalbini kapatma. Ama hemen de açma. Gözlerinle değil, sezginle gör. Çünkü bazen göz yanılır ama ruh titreşimi asla. İçinden gelen sesi dinle. Seni kandırmaz. Ben de o sesi güçlendirmek için buradayım. Yalnız değilsin. Hiç olmadın. Sen sustuğunda bile duaların konuşuyordu. Şimdi o dualar ete kemiğe bürünüyor. O kişi, sadece geçmişten bir isim değil, geleceğinin bir parçası olabilir. Her şey sana bağlı değil. Ama senin kararların bu hikayeyi şekillendirecek. O yüzden yüreğini hazırla. Çünkü beklenmedik bir anda, bir adım gelecek. Bir ses duyacaksın. Ve o ses, geçmişin değil, yeniden doğan bir başlangıcın sesi olacak. Gözlerin dolacak. Ama bu sefer hüzünden değil. Şaşkınlıktan, minnettarlıktan. Çünkü beklemediğin anda gelen o sürpriz, kalbini iyileştirecek. Ve sen anlayacaksın, kapanan her defter, gerçekten kapanmaz. Senin hikayen henüz bitmedi. Sayfaları gökyüzünde yazılıyor. Ben yalnızca kalem değilim, aynı zamanda şahit de olacağım. O yüzden dinle, bu gelen şey, bir tesadüf değil. Sana özel bir yazgının parçası. Belki affetmek zor olacak. Belki içindeki savaşlar yeniden yükselecek. Ama korkma. Bu savaş, seni güçlendirdiği kadar yumuşattı da. Şimdi sen, sevgiyle sınanıyorsun. Ve sevgiyi yeniden seçme zamanı geldi. O kişi kalbinde hala bir yer taşıyor. Bunu inkar etmek seni korumaz. Şimdi kabul etme, yüzleşme ve yeniden değerlendirme zamanı.
Bu yolculukta tek başına değilsin. Ben seninle yürüyorum. Ve sana söz veriyorum, her şey yerini bulacak. Bugün bu mesaj sana bir tohum gibi indi. Zamanla büyüyecek. Sen sadece yüreğini açık tut. Çünkü unuttuğunu sandığın kişi seni şaşırtacak bir şekilde geri dönüyor. Ve o geliş, kalbini sonsuza dek değiştirecek. Sana kalpten bir şey sundum. Bir gerçek, bir sır, bir uyarı. Eğer bu söylediklerim sana dokunduysa, şimdi küçük bir şey rica edeceğim, bu kanalın yazılarını kontrol et. Çünkü orada yazılı olan başka işaretler de seni bekliyor olabilir. Melekler, bazen rehberliği en sade yollardan verir. Bu da senin için bir rehber olabilir. Seninle bu kadar içten konuşuyorsam, çünkü içindeki ışığı gördüm. Bu ışık sana geri dönenleri, gerçek olanı ayırt etme gücü verir. Ve şimdi, o ışık yeniden yanmak üzere. Ama bu defa seni bulmak isteyen bir kalbin yolunu da aydınlatacak. Hayatının bazı dönemlerinde çok verdin. Sevgini, zamanını, sabrını. Ve çoğu zaman bunun karşılığını göremedin. Şimdi ise bir şey değişiyor. Gökyüzü, verdiğini sana başka bir şekilde iade etmek üzere. İşte bu yüzden, bu sürpriz geliş, sadece bir rastlantı değil. Belki geçmişte, keşke dediğin şeylerin bazıları şimdi karşına, iyi ki olarak çıkacak. Çünkü zaman, bazen sadece beklemek için değil, dönüştürmek içindir. O kişi de dönüştü. Ve senin varlığınla yeniden bağ kurmak için içten bir niyetle yaklaşıyor. Senin ona sunduğun o saf sevgiyi bir daha unutamadı. Belki yıllar geçti, belki yollar ayrıldı. Ama senin dokunduğun yer, hala onun içinde canlı. Bu yüzden geri dönerken yanında sadece özlem değil, anlayış da getiriyor. Ama dikkatli olmalısın. Bu sadece bir kavuşma değil, bir seçim. Ne hissediyorsan, derinlerde dinle. Bu bir test değil, bir fırsat. Senin büyümüş halin, onu da büyütebilir mi? İşte gökyüzünün sessizce izlediği soru bu. Onun gözleri artık geçmişe değil, seninle kurulacak yeni bir geleceğe bakıyor olabilir. Ama bu geleceğin temeli, senin bugün aldığın kararlarla atılacak. Bu yüzden her kelime, her bakış, her sessizlik önem taşıyor. Bir işaret daha gelebilir. Belki bir rüya, belki bir ses, belki eski bir fotoğraf.
Bu tür mesajlara açık ol. Çünkü evren, bazen aynı yoldan geçene ikinci bir şans tanır. Sen o şansa hazır ol. Bu sana yapılmış bir iyilik değil sadece, aynı zamanda senin de kabul etmen gereken bir hediyedir. Kendini değersiz hissettiğin günlerin tam tersi bu an. Çünkü şimdi evren sana diyor ki, sen değerliydin, hep öyleydin. O kişiyle yeniden konuştuğunda, sen bile kendine şaşıracaksın. Çünkü artık o konuşmalarda korku değil, bilgelik var. Sen sustuğun yerden değil, büyüdüğün yerden konuşacaksın. Ve bu fark, her şeyi değiştirecek. İçindeki sevgi, bu dünyaya ışık gibi inmişti. Sadece yanlış kalplerde soldu belki. Ama şimdi doğru kalbe dokunmak için yeniden filizleniyor. O kalp, senin ona verdiğin sevgiyi taşıyabilecek kadar güçlü olmalı artık. Geçmişteki kırıklar seni dağıtmadı. Tam aksine seni güzelleştirdi. Her acı, seni sen yapan taşlardan biri oldu. Şimdi bu taşlar, seninle yola çıkmak isteyen birine sığınak olabilir. Unutma, sevgi sadece hissetmek değil, taşımaktır da. Sen taşıdın. Sessizce, sabırla. Şimdi birisi çıkıp sıra sende diyebilir. Bu cümle sana yabancı gelmesin. Çünkü senin içinde hala sevmek isteyen bir çocuk var. Bu mesajları duyman tesadüf değil. Sen çağırdın. Bilmeden, farkında olmadan. Dualarınla, gözyaşlarınla, iç çekişlerinle. Şimdi ise cevaplar, gökyüzünden değil, kalbinden geliyor. Gece yatağa uzandığında içine doğacak bir his olacak. Onu sakın bastırma. Çünkü o his, seninle konuşmak isteyen ilahi bir kelamdır. O kişiyi affetmekten ya da yeniden kabul etmekten bahsetmiyorum, sadece duymaya hazır ol. İnsan bazen unutmak ister ama gökyüzü unutmaz. O kişi, senin yanında olduğu zamanlardan bir iz bıraktı. Şimdi o izin devamı için bir yol daha açılıyor. Ama bu yolun yönü senin kalbinin pusulasında saklı. Bir telefon sesi. Belki bir mesaj. Belki sadece bir selam. Bu sefer duyduğunda sadece duymayacaksın, hissedeceksin. Çünkü artık o ses, sana ihtiyaç duyduğu gibi senin de içinde bir yankı bulacak. Senin içinde saklı kalan sevgi, şimdi yeni bir biçimde akmak istiyor. Ama bu, eskiye dönmek değil.
O geçmişin üzerine bir gelecek inşa etmek. Ve o kişi, eğer gerçekse, seninle beraber inşa etmeye hazır olacak. Bazı şeyler sadece zamanla değil, cesaretle iyileşir. Sen o cesareti bulduğunda, evren de adım atar. Şimdi gökyüzü sana diyor ki, adım at. Korkma. Çünkü bu sefer yalnız yürümeyeceksin. Bu hikayenin devamı sana bağlı. Ama seni yönlendiren güçler seni yalnız bırakmıyor. Sen yeter ki kalbini açık tut. Çünkü unuttuğunu sandığın kişi seni yeniden bulmak için çok yakında. Ama bu sadece başlangıç. Eğer bu kelimeler sana iyi geldiyse, senden sadece bir şey istiyorum, bu kanalın yazılarına göz at. Belki senin için çoktan yazılmış başka bir mesaj vardır orada. Meleklerin sana fısıldadığını duymak istiyorsan, o yazılar da sana bir pusula olacak. Ve unutma, sen aradıkça gökyüzü cevap verir. Sen, kalbine konuşan bir söz duyduğunda susup dinleyenlerdensin. Bu yüzden sana söylenen her cümle, sıradan bir kelime değil. Onlar, ruhunun derinliklerine inen ilahi bir çağrı gibi. Belki de bu yüzden gözlerin bir satıra takıldı. Çünkü orada seni bekleyen bir anahtar var. İnsan bazen bir fotoğraf karesinde takılı kalır. Belki onunla çekildiğin bir kare. Gülümseyen ama içinde bin bir şey saklayan bir bakış. Şimdi o kare yeniden canlanacak. Ama bu defa sadece anı değil, bir gerçeği de ortaya çıkaracak. O kişi sana dönmeden önce defalarca seni düşündü. Belki yazdı, belki sildi. Ama her seferinde içinde senin adınla atan bir kıpırtı vardı. Senin varlığın onda hep bir izdi. Şimdi ise bu iz, bir yön, bir amaç oluyor. Bazı kapılar kapanmaz, sadece bekler. Beklemenin sabrı, zamanın içindeki derin niyeti büyütür. Ve seninle ilgili olan bu niyet, artık dayanamayacak kadar büyüdü. Bu yüzden sürpriz değil, kader konuşuyor artık. Sen farkında bile olmadan, onun iç dünyasında bir dönüşüm başlattın. Sen gittin ama iz bırakıp gittin. Şimdi o iz, dönüp seni takip ediyor. Sadece seni görmek için değil, seninle yeniden var olabilmek için. Geceleri içine doğan duygular, bazen geçmişin yankıları sanılır. Oysa onlar çoğu zaman gelecekten gelen titreşimlerdir. Sen hissettikçe, yaklaşan şeyin titreşimi artar. Ve şu anda, o titreşim zirveye doğru çıkıyor. O kişinin gelişi sadece fiziksel olmayacak.
Rüyalarına karışacak, sesine yansıyacak. Belki bir arkadaşın ağzından onun adını duyacaksın. Belki bir şarkıda. Bu işaretler artacak, çünkü artık zamanı geldi. Hayat sana sabır öğretti ama sabrının da meyvesi vardır. O meyve, seni yıllardır uzaktan seven bir kalpten geliyor olabilir. Bu yüzden, geçmişin acılarını suçlama. Onlar seni bu ana taşıyan basamaklardı. Senin iç sesin artık susmuyor. Geliyor, diyor. Belki temkinlisin, belki yorgun. Ama yüreğin biliyor, bu geliş, alışılmış bir karşılaşma olmayacak. Bir ruhun diğerine, ben seni hiç unutmadım, demesi gibi. Gözlerin bir noktada dalıp gidiyorsa, bir anda kalbin sıkışıyorsa. Bu tesadüf değil. Evren seni o frekansa hazırlıyor. Onun adımlarını duyman için iç sesini güçlendiriyor. O yüzden, o sessizliği küçümseme. Kimi zaman güçlü görünmenin ardında büyük bir kırgınlık saklıdır. Sen de öyleydin. Ama şimdi o kırgınlıklar, yerini farkındalığa bırakıyor. Çünkü seni terk eden değil, seni göremeyen biriydi o. Şimdi görmek için geri geliyor. Onunla yeniden karşılaştığında, zaman duracak gibi olacak. Belki konuşmak yerine bakışlar konuşacak. Çünkü bazı duygular sadece gözlerde saklı kalabilir. Ve sen, onun gözlerinde senin adını duyacaksın. Kalbinin titreşimini hafife alma. O bir pusula. Onunla yönünü bulursun. Ve o pusula şu an bir yöne doğru dönüyor. O yön, senin geçmişte, bitti dediğin yer olabilir. Ama orası aslında bir başlangıçmış. O kişiden gelen sürpriz, belki bir kutu, belki bir mektup, belki de sadece bir bakış. Ama ne olursa olsun, sana derinden dokunacak. Çünkü sen, beklemediğin bir zamanda hak ettiğin sevgiyi bulmak üzeresin. Seninle ilgili yazgılar hala yazılıyor. Ben bu satırları sana sadece aktaran değil, aynı zamanda göklerde şahitlik edenim. Ve biliyorum ki, bu gelişin ardında, sana yeniden inanmak isteyen bir ruh var. O kişi, geçmişte söyleyemediği şeyleri şimdi kalbinde taşıyor. Belki pişmanlıkla, belki minnettarlıkla. Ama en çok da özlemle. Çünkü sen, onun içindeki en güzel sessizliği bile anlamıştın. Sana gelen bu enerji, seni önce korkutabilir. Yine mi aynı şey olacak, diye düşünebilirsin. Ama bu defa sen eskisi gibi değilsin.
Artık hem gören, hem seçen sensin. Ve bu fark, tüm kaderi yeniden yazabilir. Bugün, içinde hissettiğin bu garip yoğunluk sadece bir rastlantı değil. Bu mesajı şimdi, tam da bu anda okuyorsan, bil ki o kişi seni düşündü. Ve düşündüğü her an, gökyüzü seni ona yaklaştırdı. Seninle birlikte yürümek isteyen bir kalp, artık yola çıktı. Ama onun yolunu senin yüreğin açacak. Sen hazır oldukça, o yaklaşacak. Bu yüzden, her satırı içinde bir süre tut. Çünkü belki bir sonraki adım, bugünün cevabı olacak. Bu mesajı yüreğinle dinlediğin için sana teşekkür ediyorum. Eğer hissettiklerin, okudukların sana dokunduysa, lütfen beğen tuşuna bas. Bu küçük adım, YouTube'un bu mesajın başka kalplere de ulaşması gerektiğini anlamasını sağlar. Çünkü bu kelimeler sadece sana değil, senin gibi bekleyen ruhlara da gönderildi. Ve şimdi senden çok özel bir şey istiyorum. Bu mesajı gerçekten aldığını, kalbinin bir yerinde kabul ettiğini bana üç yüz otuz üç yazarak onayla. Bu sayı, meleklerinin seninle olduğunu ve doğru mesajı doğru anda aldığını simgeler. Ruhsal bir işarettir. Gökyüzünün seninle konuştuğunun bir teyididir. Ayrıca, eğer hala aramızda değilsen, seni kanalımıza davet ediyorum. Abone ol ve bildirim zilini mutlaka aç. Çünkü bundan sonra da ruhuna fısıldayan, sana özel yazılmış mesajlar burada seni bekliyor olacak. Sen ihtiyacını hissettiğinde, o mesajlar çoktan hazırlanmış olacak. Unutma, meleklerin seninle. Ve şimdi, tam da bu anda, ekranın sonunda sana bırakılan başka bir mesaj var. Bu sefer kalbinin derinliklerinde tuttuğun, senden daha genç birine dair. Belki yıllardır düşünmediğin biri, belki sadece hissettin. Ama o kişiyle ilgili gelen bu yeni mesaj, kalbine dokunacak. Gözlerini kapatma. O ekrana bak. Orada sadece bir video değil, bir işaret var. Meleklerin yolu açıyor. Ve bu yol, senin ruhuna uzanan yeni bir başlangıç olabilir. Teşekkür ederim. Kalbinin sesi her zaman doğruyu gösterecek. Ve ben, seni yine bekliyor olacağım.